Sana sorulan bir soru olduğunu görüyorum. İster misin ya da ister miydin şeklinde iki şekilde sorabiliriz. Yani daha kibar ya da daha samimi olarak sorabiliriz. Samimi sormak istersek do you want to talk olur. Peki daha kibar sormak, hani konuşmak ister miydin tarzında sormak istersek would you like to talk olur. Şimdi burada talk dedik çünkü speak olmaz. Sebebi şu, speak bir tık daha böyle dilleri konuşabilmektir. Hani bir yeti, yetenek gibidir ama talk normal casual bir şekilde günlük konuşmadır. Burada do you want to talk derken geniş zaman ekini veriyorsun ve böyle arkadaşına yakın birine soruyorsun. Yakın hissettiğin insanlara. Would you like zaten daha kibarlık ricanın yapısıdır. Ve want fiilinin zaten kibar soru halidir. Burada kullanılan to'lar da burası bir fiil, burası da bir fiil. İngilizce'deki fiil yan yana gelmez. Bu yasak, bu bir kuraldır. Birbirine çarpışır. Bundan dolayı da araya kaynaştırma eki kullanıyoruz. Would like da zaten would ve like şuradaki you özne. Bu da bir fiil olduğu için tekrardan buraya to gelir. Mesela size şöyle bir örnek vereyim. Would you like ice cream? Dondurma ister misin derken şurada to kullandık mı? Hayır. Çünkü ice cream bir fiil değildir. Bu yüzden de burada herhangi bir yumuşatma ekine ihtiyaç yok ki. Yani iki şekilde sorabilirsiniz. Do you want to talk? Would you like to talk? Hatta şunu bazen şey yapıyorlar. Want to'yu kısaltıp do you wanna talk? Genelde günlük kullanımda do you wanna'yı duyarız zaten. I wanna go.